YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün hazırlama süresi 15 dakikayı geçmeyecek nefis bir tarifim var. Çok güzel küçük minik pasta şeklinde toplar hazırlayacağım. Burada iki poşet krem şanti var. Bir kutunun içerisinde iki poşet oluyor. İkisini de kullanıyoruz. Üzerine bir su bardağı soğuk süt ilave ettim. Bunu mikserle 3-4 dakika çırpıp ardından diğer malzemeleri ekleyeceğim. Krem şantiyi kabarana kadar çırptım. Biraz fındık ağırlıklı bir tarif olacak. O yüzden ben içerisine bir yemek kaşığı kadar fındık ezmesi koyuyorum ama koymadan da yapabilirsiniz. Aynı zamanda fındık da kullanacağım. Krem şantinin rengi biraz daha krem rengi oldu. Çok fazla belli olmuyor görüntüden ama buram buram fındık kokusu geliyor. Bunu desteklemek için de bir su bardağı fındık ekliyorum. Bir paket tekli petibör bisküviyi böyle kum haline getirdim. Hafif ele yapışan bir kıvama kadar getirmemiz gerekiyor. Tabii şekil verirken buzlukta biraz duracak. Daha sonra yuvarlak şekiller vereceğiz. Böyle zor karıştırıldığı zaman istediğiniz kıvama gelmiştir. Tabii yine elimizle dokunduğumuzda bir yapışkanlık var. Bu arada ben 2 paket bisküvi kullandım. Daha sonra ikinciyi de kum haline getirip ekledim. Dolabın altında 1-2 saat tutabilirsiniz. Aceleniz varsa benim gibi 10-15 dakika derin dondurucuda tutup şekil vermeye başlayabilirsiniz. Bisküvi karışımı buzlukta beklerken ben çikolata sosunu hazırlıyorum. Bu çikolata sosu birçok tarifinizde, tatlınızda, pastanızda kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. 2 su bardağı süt ekledim. Toplam 400 mililitre. 1 yemek kaşığı kakao, 1 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı da toz şeker. Bunu ocakta muhallebi gibi fokurdayana kadar pişireceğiz. Daha sonra diğer malzemeleri ekleyeceğim. Çikolata sosumu ocakta kaynayana kadar pişirdim. Şu an biraz akışkan bir kıvamda ama durdukça tabii katılaşıyor. İsterseniz çikolata ekleyebilirsiniz. Ben çikolata ekleyeceğim. 100 gram kadar çok daha lezzetli oluyor ama çikolata eklemek istemezseniz bir tatlı kaşığı tereyağı ekleyip içinde eritebilirsiniz. Şimdi çikolata sosun sıcaklığında çikolatayı eritelim. En son üzerine dökmeden önce de 1-2 dakika mikserle çırpacağım.
Bisküvili karışımı daha çabuk soğuması için geniş bir kaba aldım. Şu an elime pek yapışmıyor. Hemen hiç bekletmeden şekil vereceğim. Toplarıma şekil verdim. Ben servis tabağına dizmeden altına biraz da Hindistan cevizi batırıyorum. Çünkü yapışkan bir kıvamda olduğu için servis tabağına yapışabilir. Alırken zorluk yaşamamak için böyle ince bir tabaka yapıyorum. Çikolata sosu en son mikserle 1-2 dakika çırptım. Kıvamı şu an tam istediğim gibi. Eğer katıysa hala kıvamı içine çok az süt ekleyebilirsiniz. Şimdi bisküvi toplarımızın üzerini tamamen kaplayacağız. Tek kelimeyle muhteşem oldu arkadaşlar. Zaten benim en sevdiğim tatlı profiterol. Biraz yalancı gibi oldu. Ben çok sık profiterol yapıyorum ama böyle benzer pratik tarifler de yapıyorum. Yaptıklarım içerisinde en iyisi bu oldu diyebilirim. İçine fındık ve fındık ezmesi eklemiştim. Sadece fındıklı da yapabilirsiniz ya da bademli ya da cevizli. Ama mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu kadar kısa sürede bu kadar pratik ancak bu kadar güzel olabilirdi. Tadı gerçekten efsane oldu. Eğer çikolata seviyorsanız, bu tarz tatlar seviyorsanız kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yapanlardan mutlaka yorum bekliyorum. Ayrıca videoları izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmayın. Bugünlük de videomun sonuna geldim.
Tam son cümlemi söylerken Esma geldi. Onu şimdi içeri gönderdim. Tabii karantinada çocuklarla birlikte kolay olmuyor. Bu videoları çekmek de kolay olmuyor. Eminim çocuklu anneler beni anlıyordur. Bugünlük tarifim bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.